Şaka yaptım.
Günaydın herkese, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Niran değil, ben Gökçik. Bugün birazcık hüzünlüyüm. Daha doğrusu hüzünlüyüz hep birlikte ofisçe. Çünkü bugün Niran'ın ofisteki son günü. Birazcık duygusal bir gün. O yüzden bu duygusal videoyu ve duygusal günü birazcık neşelendirelim istedik. Ofisteki bir günümüze tanıklık edeceksiniz. Keyifli seyirler.
Böyle süslenip süslenip peki erkek çocuğu gibi kel gibi çıkıyor olmam
Ben gideceğim.
Hayır, saçmalama.
sürekli.
Ben seni çekerim ve kel gibi çıkmazsın. Ben çekeyim seni. Çevir. Hayır. Beni çekiyorsun ama bunların birçoğunu hatıra olarak mesela. Duygusal konuşma zamanı.
Hayır.
Nirancığım seni çok seviyoruz. Biz Gittiğin için bir parçamız hep buruk. Bir parçamız.
Bana sakız vermediğin ve beni ağlatmanın eşiğine getirdiğin video.
Bari siz çok üçkağıtçı insanlarsınız. Yani. Hakikaten her şeyi kaydetmek gerekiyor.
Bekliyorum anne.
Bekle.
Hadi bakalım.
Telefonlar konuşsun. Bilmediğim bir anlaş. Ama cayabilme hakkını tanıyorum. Hayır, istemiyorum ya. Ben annene göndereceğim bu videoyu. Cadı. Bir de millete karşı kışkırttı.
Evet.
Herkes benden nefret etti, bilerek yapıyor.
Hayır bak. Şurada çok sevdiğim bir bölüm var. Çiğneme. Bak.
Ben sadece kelimeyi söyledim. Kelimeyi. Dansımı yapsana be. Aa.
Ama topladım. Kadın bana dönük.
Oo, Niran Hanım. Niran gel. Son kez oturmadan son bir şey yapacağım. Ben böyle duracaksın. Ben tam tur attığımda yapacaksın, <laughs> tamam mı? Bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Yap hareketini. <laughs>
Ben sen nereden anlıyorsun?
Ben mi? Ben bir Bursalı olarak yerli malı teşvik
Doğal davran.
Kubilay Gümüştepe'yi yine askıya almışlar ya, bilgin olsun.
Bak pardon. Sen az önceki gibi bilgi paylaşımı yap. Çok zeki bir hava olursun.
Arkadaşlar.
Kitaplar diyordunuz arkadaşlar. <laughs>
Evet, ben burada halkın nabzını koklayacağım.
Sen beni hiç çekmiyorsun.
Ay Gökçe.
Beni o açıdan çekme ama.
Kimse yokken söyleyeyim.
O açıdan çekme.
Kimse yokken söylüyorum. Gökçe benim en yakın ve en sevdiğim arkadaşım.
Bu vlogta paylaşacak.
Elvan da öyle. Elvan da en sevdiğim ve en çok sevdiğim arkadaşım.
Bitmemişti ya. Bu cümleyi hiç unutmayacağım. Satıcılıkta Niran abla gibi oldum. Niran abla ve satıcılık aynı aynı şeyde geçti.
Çok yakından çekiyorsun. Çok şey oldu.
Hayır, bu uzak şimdi, uzak. sıfır beşte çekiyorum. Sana çok yakınmış gibi geliyor ama aslında çok uzaksın.
Beni kandırıyor gibi hissettim ama.
Bak şuran kadar çıkıyor.
Ha tamam o zaman.
Şuran kadar çıkıyor. Bunlar içerik yapıyormuş değil mi burada? <laughs> Bu arkadaşımızın da sesi kısıldı. Kriptik oldu. Sesi yok. Sesi yok. Sesi yok. Elvan çalışıyor. Birazdan açılır Elvan. Şimdi çok böyle efendiymiş gibi gözüküyor ama. Bu, bu detaya da dikkat çekmek isterim. Burada tek. Bir de beni tek çekilmiş halim var.
Tamam.
Bakın bir tek benim fotoğrafım var burada. Burası kimin masası Gökçen'le?
Çünkü benimle fotoğrafı yok ki o yüzden.
Bir sürü var. Yalan söyleme.
Bir sürü var, basılmış değil hiçbiri.
Allah Allah. Ayşem çalışıyor. Yemek yemek isteyen biri.
Bir şey göstereceğim.
Birkaç kod mu yazacaksın? Çekeyim mi gerçekten? Ya Allah. Aman tanrım. Bu beni bir tık üzdü. Bunu beklemiyordum. Benim kameramanım mı? Anlayamadım. Niye kapatmıyorsun kamerayı?
Ya bir terabayt yerim var. <laughs> Kapatmak zorunda mıyım? Böyle böyle de olacak.
Evet. Şuradan bir podyum. Bir podyum almayalım mı?
Aynı anda mı yürüyeceksiniz? Asansör çok dolu. Şu an
Biri de Allah rızası için bire bas.
neden, neden böyle azıcık gözükebiliyorlar?
Gıcık adamlar gibi onu öyle yaptı. Evet arkadaşlar şu an şu an geldi. Geldi.
Menüyü çekelim. Bunlar hep içeri. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi menümüzde bunlar var. Evet arkadaşlar, bunlar bizim yemekhane arkadaşlarımız.
Şu an bir dakika. Bir dakika. Hemen vlogda bahsedebilirim herhalde.
Ne izlersin?
Ya izlerse çok güzel bir buluşma olmaz mı?
Bak şimdi bak.
Romantik.
Kubilay'ın çok beğendiği bir kız var.
İnşallah duyuluyordur.
Duyuluyor. Artık yaklaşık
Tamam.
Hayır, öyle bir şey yok.
var.
Yok.
Var. Orayı kapatma. Beğendiği bir kız var. Sürekli yemekhanede falan denk gelmeye çalışıyoruz. Denk gelemiyorduk ama ben bu sabah aynı asansörde denk geldim.
Hemen konuşsaydın.
Ve ama bir sürü, bir sürü, bir sürü kişi vardı.
Bizim bir çocuğumuz var, çok efendi.
Ben öyle yapamadım.
Hmm.
<laughs> Ama yalnız olsaydım yapardım. Ama neyi gördüm? Beşinci kata çıktığını ve elinde kocaman kocaman hukuk kitapları oldu.
Oo, Kubilay sana gelmez.
Ne kitabı vardı?
Akıllı belli ki.
Ama bak bu adım, bu adımla gerçekleştirdim. Gitmeden bir güzellik yaptım mı yaptım. Beşinci kat hukuk bürosu. Bu kadar.
Tamam, ben de bir güzellik yapıp beşinci kata çıkıp bütün hukuk büroları.
Şimdi
<laughs> Düşünsene öyle bir şey olur gerçekten.
Aa. <laughs> Biz bir kız bekliyorduk. <laughs> Bu Elvan. Benim buradaki en sevdiğim arkadaşım.
Evet. O benim.
Ben konuşmak istemiyorum.
Gökçe.
İstemiyorum.
Gökçe şu an çok üzüldü.
İstemiyorum.
Ağlıyor. Peki bizim kızların hepsinin bu kadar güzel giyinmiş olması bugün.
Sadece sıradan bir arkadaşın olan ben de mi?
Ay.
Hani en yakın arkadaşıydı?
Ay.
Ona dedi aynısını.
Hayır, artık en yakın arkadaşı benim.
Birazdan ben dalga geçecek. Ben hep bu arada sweatshirt'le tight'la gelen bir insanım. Bu şov yapmak için böyle giyindim.
Nasıl giyindiğini göster şuraya geçip.
Hadi gel. Bir boydan gelir mi?
Niran Hanım, Niran Hanım.
Niran Hanım, Niran Hanım. Kıyafetiniz ne güzelmiş.
Birbirimizi puanlayacağız mı?
Evet. Bu kızlar bu ofisin en güzel, en güzel ikinci ve üçüncü kızları.
Puanlayacağız mı?
Birincisi benim.
Ben puanlayacağım Elvan'ı.
Tamam.
Dıdım dım dıdım. Hemen bak puanlama şeyin önümde.
Üstünüzdeki nerede?
Evet.
Jüri olalım.
Gözüküyor muyum? Evet, kendimi çekmem lazım.
Evet.
Hmm, ben işte bu bu şey için çok hazırlandım ama Elvan'ın kombinini hiç beğenmedim. Onu beğenmiş gibi yaptım. Bu yüzden ona puanım bir.
Birinci benim çünkü.
Birinci sen misin?
Tabii ben, ben, benim.
Niran kaçıncı? Arkadaşlar şunu unuttunuz. Sayılar sıfırdan başlar.
Yani sen
Ben konuşuyorum.
Sayma sayıları sıfırdan başlamaz.
Dayım profesör, arıyorum. Alo. Dayıcım sayılar kaçtan başlar?
sayılar, dayıcım sayılar kaçtan başlıyor?
Sıfır en yüksek ve birinci olan olan olmuyor mu? Arkadaşlar onay aldım, sıfırıncı benim. Dünyanın da en güzel kızının ben olduğum anlamına gelir.
Bunu mu söyledi profesör dayın?
Niran, gözlerini görebilir miyim azıcık?
Profesör dayın bunu mu söyledi?
Evet. Google'a mı yazıyorsun sayma sayıları?
Sayma sayıları.
<laughs> Ya güvendiği kaynak Google olan bir insana ben zaten güvenmem.
Bakalım.
Görüyoruz kümeyi, görüyoruz kümeyi.
Ben güvenmiyorum.
Başka bir yerden de tasdikleyebilir miyiz? Wikipedia çok
Wikipedia bize yasak değil
Tasdikleyelim.
olmuyor.
miydi?
Sus bakayım sen.
Bu, bu site niye yasaklandı?
Nereden tas? Nereden yapalım? Şuradan bakalım mı?
O da Wikipedia'dan alır.
Wikipedia'nın daha dinlemedim çok açık
Sayma sayıları
Wikipedia'da anda neden
Birden başlar.
birden başlayarak.
Bir, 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 bir.
Bir, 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 bir.
Sen? Sıfır, sıfır, sıfır.
Ee, şöyle şimdi açıklıyorum.
Ne demem gerekmiyor muydu? O yüzden kaçtı.
Açıklıyorum. Ortalamanı söyle.
dört sıfır sıfır.
dört sıfır sıfır alan kız konuşuyor arkadaşlar. Sayma sayıları kaçtan başlar?
Sıfırdan.
Rezalet.
Elvan yine bilimin gücüyle kazandı. Ne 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 ne.
Gözlerim kör olsaydı görmeseydim.
Wow dediği şey bu muydu gerçekten? Benim canım.
Bir de nokta. Dizi.
Söyle bakalım.
Dizi. Ve yabancı bir dizi. Sesli harf söylemek yok ki. Zor.
Zor. Peki. R. R. Hadi bakalım el salla çocuk. Yapma yapma. Kaç defa yaptın ya bugün artık? <laughs> Hayır.
Dur, mail gelmişti bana.
Annesi de benim yanımda, bilmiyorum yani.
Çocuklar. Hadi bir el sallayın. Hadi bay bay. Hande.